Oğlum o adamları ikinci yapmayacağız diye bunları birinci yaptık. O nasıl oldu? Alamayacaksın ki sen. Aga be, işe bak. Hadi. Mucize mi arıyoruz? Hadi 70 can adamsın be. İşte öyle be. İşte böyle. Oldu. 1000 kupa ve 30 rütbeye geçiş. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve 1000 kupa serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Tara karakteriyle çift hesaplaşmada 1000 kupaya ulaşacağım. 1000 kupa serisini seviyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Biz de artık bir belki bilmiyorum bir 5 yıl içerisinde abone olursanız 200 bin aboneye ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Tabi şaka yapıyorum arkadaşlar. Bayağı bir süreç yavaşladığı için bir dalga geçeyim dedim. Kendimiz de dalga geçiyoruz. Böyle bir kanal işte. Neyse, dalgayı bir tarafa bırakalım arkadaşlar. Bugün yine Nonolive'da canlı yayında olacağım. Açıklama kısmından siz de gelebilirsiniz. 40.000 kupaya kasmaya, 1000 kupa karakterler yapmaya devam ediyoruz. Haydi şimdi isterseniz savaşlara doğru bir geçelim. Link açıklamada Nonolive'ın. Hadi bu eli alalım da bari. Başlamadı mı?
Yo. Aa, şimdi geldi.
Nasıl? Hareket etme hadi.
Ediyorum.
Helal olsun lan sana. Bak adam Rosa kasmak istiyor. Rosa girmiş mesela.
Bassana.
Atsana bir taretini.
Altta var.
Evet gördüm.
Tara var. Tara bol.
B mi var? Bo mu var?
Büyük ihtimal bo tara.
B sesi geliyor lan. Şimdi gel gidelim hadi. Ulti aldı değil mi o? Hadi gel bakayım buraya. O öyle değil, böyle atılır.
İyi kurtardın.
Eyvallah eyvallah. Tam at sen şeyi şimdi. 3 takım var ya, diğeri ortadadır büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum ben. Oynayalım ortaya doğru ya. Bakayım mı? Sende yükler. Tamam çok iyi. Aldık ya. Oo. Lan yine aldı adam ultiyi. Ben yakınım ultiye de bir can doldur bekle. Doldursaydın.
Totem atmaya geliyorum da sen de gelmiyorsun ki.
Tamam tamam tamam. Güzel. Boğucuk hadi sal be.
Ne kadar manyak var ya.
O adam attı da işte. Boşa zorluyor şu an. Ben pushluyorum.
Kardeşim olmadı be. Olmadı. Tamam, birinciliği aldık. Haydi bakalım. Hocam. Mucize mi arıyoruz? Kutu vermedi lan bize. Kutu verseydi de oynayaydık. Allah'ım inşallah bir daha oyun gitmez de neyse kutu vermesin, problem yok ya. İstemiyorum. Beyza go go go. Keser miyiz? Aldın sanki onu. Ay 600 can. O takım nasıl ölmedi lan? Allah Allah. Neyse gel gel biz kasılak ya. Sol temiz. Tamam. Ultiyi alalım şu an bence çok iyiyiz yani. 3 tane yeterli bize yük burada. Zaten ultiyle ben doğru atarsam biter iş. Menzilini düzgün korudu oğlum. Adam dönüyor ya. Ora kapalı zaten. Ortaya oynayalım mı yoksa... Ya oynadım bile. Sen niye yine konuşmuyorsun? Sonra Reza videolar diyor. Konuşmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yazıklar olsun. 4 takım. O takım da easy ya. Dur bakayım ben Crow'u yakalayacağım burada. Bak şimdi. Gelecek o buraya. Hadi be. Bunu yapacağını biliyordum da çok yavaş kaldı ultim. Aha mayına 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 oturdu. Ay ucundan. Tarabo çok fazla var sanırım şu an. Problem ya. O bize. Yo yokmuş. Varsa bir tane daha at. Az kaldı. Ve şunları oynayacağım ben bu arada. Kaşındılar çünkü. Takıldın mı? Al ben de basayım bari. Aa, aldım be. Of ucundan. O son mermiyi birazcık beklettim böyle. 988.
Bu hani orta.
Tamam. Yükümüz iyi ya. Sen şuraya kur direkt. Şu yükünü oraya kur. İleri doğru git bir öl şimdi. Tamam git öl şimdi orada.
Yani ortadan da geliyor.
Tamam.
Var.
Onun ultisi yok ya. O boş artistik yapıyor da. Tamam, ultim yakın benim artık. İlk benimki de olacak büyük ihtimalle de. Şu aşağı baksan aslında neyse. Nereye gidek?
Aksesuar bas da. Gidelim şuraya.
Bir tık daha
Aynen.
Tamam, ben topluyorum ya, bekletmeyeceğim.
Aynen gelecek zaten.
Tamam, bu takım gittiğine göre bir dakika, yukarıda mayın var zaten değil mi? Ben oraya gideyim en iyisi. Evet, burada daha safe olurum. Tamam. Nereye oynayak şimdi?
Bekleyelim ortaya sonra da. Baksana geliyor. Söylemiş adam. <laughs>
Oğlum mayın. Mayın. Can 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 can. Patlat şu malı ya. Hayırdır oğlum? Sıfır yükle. Ne artistlik bu? Aa, ışından ışından ışından.
Biliyor.
Yok yok, ışınlanacağım diye attı da.
Nereye gitti acaba?
Öldü oğlum, nasıl nereye gitti?
Çok iyi yere gitti işte.
Ha, gitme amacını tamamlayamadık, doğru. Birinciyiz bu arada.
Daha kötü yere kaçtı.
Hayırlı olsun. Birincilik. Tamam, sen bir şuna öl. O da ona ölsün. Birincilik gelsin. Byron Brock. 1, 2, 3 yük. Ben bunu alıyorum. Sen git sağa doğru git.
Şu Byron kasanlar var ya kafası.
Oraya giderken de kur şeyini. 3'e atıyorum zaten. Vurmana gerek yok. Kur şeyini.
Ya
Oğlum. Aksesuar diye ateş ettin değil mi? Doğru söyle. Ben anlarım onu.
orada bir tane daha var aslında. Almamışlar o taraftakini.
Tamam git al öl. O zaman al.
Alıyor şu an. Bu tara.
O tara tamam. Gelme gelme. Oo tamam. <laughs> Şuraya da baksana biraz. Ha, geldi mi?
Geliyor ki. Ultisi yok bize geldiği için.
Yok yok.
Tara'nın.
Bir dakika dur, yaklaşma, gösterme bir. Bo yaklaştı çünkü. Gördük ya. Tamam, bu öldü. Ben ulti almaya gideceğim de. Arkadan buraya kur, buraya.
Gel gel buradan koyarım.
Şuraya kur şöyle. Aynen. Soldan gelirse mayına takılacaklar zaten. Mantıken. Ama ultiyi atarsa uzakta.
Kaçtı o Tara.
Tamam. Bende göz yok ya. Ortaya oynamamız lazım bu saatten sonra. Taralardan dolayı yani. Biraz fazla kullandım. Ortayı da Brock Byron tutuyor ya. Çok iyiler bu arada. Atarım ha.
Sağdan da geliyor Tara.
Tamam. Soldan tara şey Bo Jack'i. Atacağım ya, boş ver.
Her taraftan geliyorlar ortaya.
Uğraşamam abi. Bunlarla mı uğraşacağım ben? Bu Jack'i öldü. Byron Bro'ya bakar mısın ya? Çok iyiler.
Aksesuar da kalmadı.
İyi iyi, bu beni canlıyor. Ben dümdüz koşuyorum adama. Tamam tamam, iyiyiz. Ver canı, ver canı. Oğlum bu kadar işe yarayacağını düşünemezdim ben bunun yani. Döndüğü için şunu oynayasım geldi ya. Yürü git, ne dönüyorsun bana? Terbiyesiz herif. Az önce bizi dönüp kestiler böyle. Ay, yine de ikinci oldu adam ama.
Ya.
Güzel bir birincilik geliyor. Kaç olduk? 993. Birinci olursak 1000 kupa, olamazsak 999. Düşebiliriz tabii. O da bir ihtimal. Sen yine buraya
Edgar bu.
durma, bekleyelim bir. Ne yapıyor lan bu? Selamun aleyküm. Ben bir de vurabilseydim ona bir tık.
Aldık bunu.
Kimse yok. Sen al, sonra oynarız. Aldım ben.
Boya hiç mi vuramadım?
Vurdum canım. Yarıya yaklaştı gibi bir şey oldu işte. Tamam, geri dönelim.
Bizim arkadaşı
Bir dakika, onda ultisi olabilir, evet. Tamam sal ya, boş ver. Yakalayamayız. Da arkamızdan gelen var mı? Osman Aga. Tamam, Osman Aga yok. Aa, şimdi geliyorlar. Hadi dol be, patlama gaza. Birader yapma beleşçilik yapma. Lan beleşçi.
ölecek mi?
Sağdan geliyor mu?
Yo.
Edgar tamam. Çık lan oradan. Biliyorum orada olduğunu. Tamam, sen bana at buraya. Birinciyiz ya. Hayırlı olsun arkadaşlar 1000 kupa. Şimdi 5. oluyormuşuz değil mi?
5 takım var da nasıl?
5 takım var hala, evet. Ama iyiyiz yani şu an. 8 yüküm var ya benim. Ben herkesi tekleyeceğim böyle. Mesela şunu tekleyemedim, gördün mü?
Kardeş
Orada da adam var, ölecek o.
takım geliyor.
Tamam.
Takım dedik.
Aa, bunu ne zaman attı? Alıyorum alıyorum ultiyi. Bence oldu ya 1000 kupa. Şu takım sıkıntılı biraz.
Dalın lan
Dalamıyorum çünkü şey var.
yok birbirlerine.
Bu Edgar bana atlar bu arada, öldürürüm sonra. Oğlum bu adamları ikinci yapmayacağız diye bunları birinci yaptık. O nasıl oldu? Alamayacaksın ki sen. Aga be, işe bak. Hadi. Mucize mi arıyoruz? Hadi 70 can adamsın be. İşte öyle be. İşte böyle. Oldu. 1000 kupa ve 30 rütbeye geçiş. Kırmızı. Güzeldi. Güzeldi. Oğlum ne hazıra basıyorum bir daha. 1000 oldu. Sakin ol, tamam. Dükkanımıza da 1000 kupa olduğumuz için ne geldi? Hiçbir şey. Aa, yeni aksesuar geldi dükkana da. Aksesuar değil, yıldız gücü pardon.
Edgar'ın mı?
Şöyle hemen şuradan hazır videodayken bunu da bir alıp videoyu burada tak diye kapatalım.